Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, e, yani arkadaşlarımla beraber İzmir'e Forum Bornova'ya gideceğiz. Gezeceğiz, bakacağız, öyle beraber vakit geçir- geçireceğiz. Eğlenceli olacak ve hazırlanma anımı da sizlere çekeceğim. Az bir zamanım kaldı, evden çıkacağız birazdan. O yüzden hemen e, saç bakımı yapmam gerekiyor, giyinmem gerekiyor, makyaj falan. O halde hemen e, saç bakımına başlayayım. Saçlarım ıslak gördüğünüz gibi. Tarayacağız, kıvırcık bakımını uygulayacağız.
Hi, everybody.
Aşırı az bir zamanımız kaldı. Benim saçlarım bu arada hazır şu anda yaptım. Ee, hemen giyinmem ve çıkmamız falan lazım yani. Çok az bir dakikamız kaldı. Hemen giyiniyorum. Hemencecik makyaja başlıyorum. Arkadaşlar dudak kalemi sürdüm. Şimdi sırada Nivea'ya süreceğim. Şu. They not like us. They not like us.
They not like us.
Çantayı alacağım.
Normalde normalde küçük parkta.
Arkadaşlar bu ceketi yanıma alıyorum. Hazırım. Şöyle bir güneş ışığına. Haydi gidelim. Evet şu an çıktık bu arada. Gidiyoruz arabaya doğru.
Dur öne tabii ki de ben oturacağım.
Hayır al. Yoldayız.
Beni sana kabul edişim
Evet arkadaşlar şu anda gelmiş bulunmaktayız. <laughs> ee, Forum Bornova'dayız. Hava bayağı sıcak bu arada. Böyle bilgi. Bu arada arkadaşlar <laughs> Eren de geldi. Eren YouTube kanalıma selam ver.
Üstümdeki lacivert gibi duruyordu. Bayağı, seninle bayağı aynı kombini almışız gibi durdu.
Evet.
Ama şu anlamda özledim.
Şu anda <laughs> Ikea'da geziyoruz.
Senin treni özledim.
Bu şekilde.
Bayağı lacivert geçecek çünkü böyle İran'ın on yüzüsünün kontu falan. Ya şey pazartesi gidiyorlar.
Gidiyorlar daha gitmiyorlar. Böyle yağmurlar olsa bayağı eğlenceli.
Ikea'da geziyoruz.
Ya ama sınıf çok az kişi, on kişiyiz.
Çünkü mesela boş dersler sadece oynayamıyorum.
Ama bir şey mi? O kadar ödevimiz var ki. Edebiyat da var, biyoloji de var. Saçımı kestireceğim.
Eren sen daha yeni kestirmedin mi saçını?
Evet aslında bayağı yeni kestirdim.
Of bunlar da canlı.
Evet arkadaşlar şu anda e, Ikea'da böyle oturuyoruz. Yani öyle geziyoruz işte odalara falan.
Ben ceketimden nefret ediyorum. Çöpe atacağım.
Ne?
Ceketimden nefret ediyorum.
Etraf şöyle.
Değil söylemeye çalış. Bir sesi aç.
Ne? Ya.
Pardon.
Ama bence annem gönderelim mi bunu?
Neyi?
Fotoğrafını.
Alacak mı? Alacak mı?
Alacağım.
Biri bana sözleri söylesin.
Böyle mi? Beni ciddi bir şey, bir işle meşgul ya.
Bayağı iyi bu arada.
Kitap alana kadar.
Bu çok iyi. Ben bunu fotoğraf çekiyorum.
Alınmıyor büyük ihtimal. Cinderella'nın ayakkabıları.
Merhaba arkadaşlar.
Sen niye sürekli merhaba diyorsun?
Demiyorum.
Öyle mi oluyor ha?
Hiçbir şey demedim.
Ha?
Öyle mi yapılıyor videolar? Üç kere TikTok çekerken yakalandık.
Evet. Ya biz yakalanmadık da.
Basıldık. Basıldık.
Eren yakalandı. Şöyle çok güzel bir oda.
Hadi gelin gidelim. Model iki bin on dokuz.
Oh.
Of anne hiç kıyafetim yok.
Sen. Çok iyi olmadı mı böyle şey?
Zaten niye şöyle
<laughs> Çünkü arda arda yanıyorlar. Ne yapayım? Böyle böyle mi yapayım?
Oo oldu.
Öyle ya.
Tamam,
Hızlı hızlı
Tamam.
bir, iki, üç.
ama.
Bir daha bir daha bir, iki.
Bir, iki, üç.
Eren <laughs> azıcık daha yavaş yapsana.
Ben...
Bir saniye daha.
Bir, iki, üç.
Oha oldu.
Bebeğim gerçek, parlıyor her şey. Evet özel.
Hangi bileyim tabii bir şey yok.
Hangisi?
Bu kısmı bulduğunuzu söyleyin.
Böyle geziyoruz.
Ben izlemedim ama biliyorum.
Gözükmesin. Hadi.
Sen de gülme gülme.
Güneş enerjili bunlar.
Evet.
Tamam, biz bunu alalım.
Bu da güneş enerji mi peki? Ben de beyazından alayım onu.
Şu an yemek yerine geldik ve e, yemek alıyorlar. Ben masayı tutuyorum. Bekleyelim. Geldiler. Servis yapılıyor.
Eren Ice'ını o kadar fazla koymuş ki.
Bakalım.
Ağaç döküldü.
Bir şey olmaz.
Maşallah Eren.
Ağaç döküyor.
Bir şey olmaz. Çok güzel.
Ve hayatımdaki en uzun sıra falan da.
Yemek yiyoruz.
Yağmur yağmaya başladı. Hava soğumaya başladı.
Bence eğlenceli.
Ne?
Yağmur yağması. Biz Zeynep'e hala hediye almadık. Unuttuk.
Ee, evet arkadaşlar bu arada biz e, arkadaşımız Zeynep'e de hediye alacağız. Damla damla damlasın diye.
Dur gitme dur. Hadi.
Çalanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller.
Eren işte oha. Eren bizi sevmiyor bence.
Hadi.
Bence de.
Bilmiyorum. A altı gibi falan.
Who is this? O kim? Ay yandım ya.
Hadi bay bay.
Sırtıma geliyor.
Bay bay.
O kim Eren?
Şimdi İstinye'ye gitseydik şu an bayağı rahat geziniyorduk.
Abi tam metro ile İstinye'ye gidelim mi?
Orası kapalı mı?
Bıktım ben.
Bak şu karakterler var.
Şimdi e,
Bir filmler.
Ha, ben de
arkadaşımız için hediye bakıyorduk ve bu Lego'yu almaya karar verdik.
O bir set.
Göster Lego'yu.
Ben.
Sen bunu ben alayım, diğerini sen alırsın.
Göster göster.
Efe.
Sağ ol.
Bana çağır.
Bu arada bir şey diyeyim,
Ve ben galiba tepeye ilk kez realde görmüş oldum.
<laughs> Blackberry sıfır altı numarayı al.
Evet. Mini boy galiba. Nasıl buna basınca mı açılıyor?
Eren saçmalama.
Hayır.
When they see me, they salute the Harajuku. Some pink pumps, pink.
Oha bir dakika açılmıyor. Heh.
Ben de.
İnşallah küçük değildir.
YouTube.
Döndürüp açmak gerekiyormuş.
Nasıl?
Ben az önce açtım.
Kırdın.
Eren bozdun diye.
Bozduysan bayağı şey bu arada, sıkıntı.
Konuşalım şuna.
Şimdi bekle, ben matematik yapamadım. Şimdi ben...
Kanka ama bu sende yok. Sen nasıl şey yapıyorsun? Ha doğru. Ben öyle TikTok'la karıştırıyorum.
Şimdi ben beş yüz...
Yürüyün.
Tam oturunca yaparız hesaplamayı. Onu da bana ver.
Get ready with me to walk.
Az daha dik tutuyordum.
iki yüz verdi.
Bak kafede oturuyoruz.
Ben maçından nefret ederim.
Çok sıkıcıyım abi. Ben bu program için çok sıkıcıyım.
Hayır, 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 hiç sıkıcı değilsin.
Olmadı. Anlatabileceğim bir anım yok. Çok üzüldüm.
Ezgi delirme.
Böyle bakıyoruz işte erkek bölümüne.
Ama bunun kumaşı çok güzelmiş.
Beril. Beril geçmeyecek miyiz?
Nereden?
Burada.
Siz geçin, ben sizi çekeyim.
Hadi gel.
Aa.
Beril buraya gel. Beril gel.
Sen geç, ben seni çekeyim. <laughs> Aa, dik tutmuyorduk.
Doğru. Şu an ee, eve dönüyoruz.
Ben kurcalanı bilmiyorum. Çok güzel hissettim.
Evet.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
Söyle söyle.
Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai
Bunu açınca bir susasım geliyor böyle.
Bir telefonum tutuyor.
te olhar. Pode, pode, pode sentar.
Serçe parmak var bir tane ortada.
Pode, pode, pode sentar. Bebeğim gerçek, parlıyor her şey. Evet özel.